Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere tek blok oynuyoruz ve yani o kadar çok küçüğüm ki bakın benim tipime. Yani bayağı bir küçüğüm. Hani şöyle göstereyim size hangi blokta olduğumuzu. Yani çimendeyiz ama bayağı bir küçüğüz. Şimdi sizinle beraber burada güzel bir ev yapacağız. Hemen şurada kazmaya başlayalım. Şu yaprakları alalım. Yanındaki yaprakları aldım. Odunu da aldım. Evet. Gördüğünüz üzere odunları falan hepsini aldım. Hepsi burada. Şimdi ne yapacaktım ben? Güzel bir ev yapacaktım. Güzel bir ev yapmak için buradaki şeyleri alalım arkadaşlar. Yerin altına mı yapsak yoksa yerin üstüne mi yapsak? Bence yerin üstüne yapalım çünkü daha iyi olur. Ben buraları böyle kıracağım kıracağım. Evimiz büyük ihtimalle topraktan olacak çünkü odunumuz fazla yok. Odunumuz fazla olmadığı için de yapacak da bir şey yok. Şu an hemen kıralım şunları, kır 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 kır. Bu arada arkadaşlar siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani bayağıdır destek vermiyorsunuz. Bakıyorum 50 like geliyor ya. 50 like, biz 8000 abone, 8000 olarak Lord ailesi. Yani ben size güveniyorum. Siz yaparsınız ya arkadaşlar, siz yaparsınız yani. Biraz like'a abone olun bakalım ne oluyor. Videolarımız daha çok izlensin. Şimdi şunları kıralım kıralım kıralım. Yani her gün üşenmiyorum, size video çekiyorum. Kırdım, az kaldı. Bu arada hastalığım da geçmiş olsun diyen herkesin çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle kırdım. Tamam. Çok güzel bir ev yapacağım. Şimdi bunu böyle koydum, bunu koydum, böyle koydum, böyle koydum. Tamam. Bunu da böyle bu şekilde koyarsam çok güzel olur. Evet. Şimdi buraları da kapatıyorum. Buraları kazmıştık arkadaşlar. Kırdım. Tamam, taktım taktım. Böyle birazcık da böyle gideyim. Çok güzel evimiz olacak. Cidden çok güzel evimiz olacak. Ama evimizin büyük ihtimalle kapısı olmayacak. Kapısı olmayacak büyük ihtimalle. Şunu şöyle yaptık. Evet, böyle yaptık. Tamam. İşte bu. İşte bu. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Ben buranın üstüne nasıl çıkacağım? Buradan çıkacağım. Evet. Bir kat daha üste doğru çıkacağım arkadaşlar. Şöyle şunu kırmamız lazım. Onu kırdık. Şunu şöyle vurduk. Aa, düştüm ya. Vallahi düştüm. Şimdi tekrardan oraya merdiven yapmamız lazım arkadaşlar. Merdivenimizi de yaptık. Şunu şöyle koydum. Şöyle de koydum. Evet, çok güzel oluyor. Cidden çok güzel oluyor evimiz. Şöyle yaptım. Evet. Tamam. Az kaldı. Az kaldı. Şimdi burayı böyle kapatacağım. Burası girişimiz olacak. Gördüğünüz gibi kareden bir ev yaptım. Yani çimenin üzerinde. Şimdi böyle bu çatıyı da kapatalım. Çatısını da kapatmamız lazım. Çatısını da kapatalım. Çünkü zombiler falan gelirse çok sıkıntı olur arkadaşlar. Çatısını şöyle kapatalım. Kapattım. Az kaldı. Hadi hadi. Şöyle çok az kaldı. Aynen öyle. Vallahi evimiz de çok güzel oldu. Cidden çok güzel oldu. Böyle evimizi harbiden güzel bir şekilde koruduk. Şuradan kapatalım. Buraya bir tane yatacağım yer yapacağım. Şu merdiveni de kaldırdım. Buraya bir tane kendime şey yapacağım. Yatak yapacağım odundan. Odundan ben burada yatarım arkadaşlar. Burada böyle ben yatarım. Bakın. Bakın arkadaşlar, baksanıza. Harbiden çok tatlı olmadı mı? Bakın. Neyse size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Şuraları da kapatayım ama ben. Şuraları da kapatalım. Ama bunlar böyle çok kötü oldu. Şöyle kendi şeylerimden kapatacağım. Topraktan kapatacağım. Topraktan evimiz olsun. Şöyle buraya da koydum. Buraya da koydum. Buraya da koydum. Hop. Siz de bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hepinizin like'larını bekliyorum. Şöyle koydum.
Bunu da böyle koydum. Baksanıza çok güzel olmadı mı evim? Harbiden çok güzel oldu. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Bunu da böyle koyayım arkadaşlar. Burada yatarken daha kolay olsun. Buraya da bir tane şey koyacağım. Buraya da bir iki tane koydum. Evet. Bunu da böyle yapayım. Evet, burası benim tam yatak odam abi. Burası benim yatak odam. Ben hadi uyuyorum. Uyuyorum. Yok yok, uyumuyorum ya. Uyumuyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Sizi kandırdım, sizi kandırdım. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi ne yapsak ya? Buraya bir tane güzel bir şekilde park mı yapsak? Park değil ya. Böyle ufaktan bir havuz mu yapsak? Allah, çok kararsız kaldım ya. Lan ne oldu? Arkadaşlar büyümüşüm ben. Ya ben küçüktüm ya. Ne güzel küçüktüm baksanıza. Ya of ya. Ben ne güzel küçüktüm arkadaşlar. Ya evim evim güzel evim. Evimin üzerine. Vallahi bak evime bir tane vursam kırılacak. Ya kırdım evimi. Kendi evimi kırdım arkadaşlar. Of ya of. Kendi evimi kırdım ya. Tamam, komple kırayım. Aa, arkadaşlar kendi yerimize geldik. Tekrardan tam düşüyordum. Kendi yerimize geldik. Şimdi kazmaya devam edelim. Kaz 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 kaz. Hadi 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 kaz. Güzel bir şekilde adamımızı büyüteceğiz şimdi. Ha, buradaymış her şeyimiz. Tamam, aldım böyle. Şöyle birazcık daha büyütürsem çok güzel olacak. Çünkü envanterimize gelsin diğer her şey. Şöyle. Şöyle diğer elimle koyacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baksanıza, diğer elimi aldım, diğer elimden koydum. Şimdi tamam, kazmaya devam edelim. Kaz kaz kaz. Şunu da kazdım mı? 4 tane odunum oldu. 4 tane odunu çevirdim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın çalışma masası yaptım. Şimdi çalışma masasını buraya koyacağım. Koydum. Birazcık daha toprak kazacağım arkadaşlar. Toprak kazalım ki ne? Büyütelim burayı. Evet, büyüttüm. Birazcık daha odun toplayalım. Evet arkadaşlar, odun da topladım. Şimdi bir tane daha odun aldığıma göre çok güzel. Şimdi bir tane kendime çubuk yaptım. Evet, çubuk yaptıktan sonra kendime ne yapayım? Bence balta yapayım. Balta çok mantıklı çünkü bir sürü odun geliyor. Bakın arkadaşlar, odunları kırmamız lazım. Aa, domuz geldi ama ben bu domuzu yemem. Git. Haram. Ben zaten yemem arkadaşlar. Ben oruçluyum. Oruçlu olduğum için ben kesinlikle ve kesinlikle domuz eti veya herhangi bir et yemem. Şu an eve kazmayı devam edelim. Evet. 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 Çok güzel. Çok güzel. Şimdi birazcık daha adamımızı büyüteceğim. Şuradan gittim. Evet. Şunu biraz koyalım. Birazcık da şuraya koydum. Çok güzel büyüttük. Ben şimdi arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Bence biz burayı odundan büyütebiliriz. Çünkü çok fazla odunumuz geliyor. Şöyle birazcık koyarsam böyle. Aynen koyduğum gibi. Kendime burada güzel bir ev yapacağım. Daha deminki evim kırıldı zaten. Yani o evimi ben çok bir seviyordum. Çok güzeldi o evim. Ya baksanıza arkadaşlar, küçücük evim var şimdi yani. Daha deminki evim çok güzeldi. Bunu da kıralım. Tamam, kırdım. Bunu böyle koydum. Şimdi odun kazmaya devam edelim. Odun birazcık daha kazarsak çok güzel bir evimiz olacak büyük ihtimalle. Evet, odunları kazıyorum. Daha demin tahta geldi aşağı düştü. Evet arkadaşlar, tahta geldi aşağı düştü çünkü bizim kazmamız yok. Kazmamız olmadığı için Gitti vallahi. Ya nasıl yapacağız ki biz şimdi? Ha evet, aklıma geldi, biz de şey yapalım. Biz de kazma yapalım. Bak kazma yaptım. Bakın arkadaşlar kazma yaptım. O yine geldi chest. Ne geldi? Aa, su geldi. Su çok güzel arkadaşlar. Aşağı falan gidebiliriz bunda. Bakın size göstereyim. Bakın. Aşağı doğru gidebiliriz. Bakın aşağı doğru gidebiliyorum. Ya hemen çıkayım şundan, vallahi ölmeyelim yani. Şunu, aa, bir tane de fidan gelmiş. Fidanımız da var arkadaşlar. Şunu kırayım. Evet. Birazcık daha kırmam gerekiyor. Birazcık da şundan kırayım. Evet, kırdım kırdım kırdım. Ne geldi? Oha, yine fidan geldi. Bir sürü odun geldi arkadaşlar. Bu odunlarla kendime şimdi neler yapacağım? Tabii ki de evimi büyüteceğim. Evim bayağı küçük zaten. Şöyle koydum mu? Aynen öyle. Birazcık da şöyle koyayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok güzel oldu. Ne yapsam şimdi? Birazcık da buradan büyüteyim. Evet. Evet. Ben buraya var ya, yemin ediyorum ben burada yaşarım ya. Şunu şöyle koydum. Aynen öyle. Kapılarımı da koyayım. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Şunu ben bir kırayım artık. Sen bir kırıl bakalım. Kırdım. Oo, bakın arkadaşlar 7 saniye boyunca beklememiz gerekiyor. İngilizce buraya operate ediyor diyor. Yani şey diyor, beklemen lazım diyor. Yükselteceğim diyor. Evet, yükseltti galiba. Kıralım, kıralım, kıralım. Evet, full toprak geliyor. Evet. Bu kadar toprak kazdığımız yeter. Neyse canım ailem, kendinize çok iyi bakın. Bu videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağdaki soldaki videoları tıklamayı unutmayın. Tıkla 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 tıkla. Sağdaki soldaki videoları tıklayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay bakalım.